Ben bozkırım. Susuzum çölün kırım. Yağmura hasret düşlerim, güneşin öz evladı, göz bebeğinde kavrulurum, göz bebeğinde. Yalındır katıksız sevdalarım, kıraç toprağım gibi. Anlamam, bilmem öyle dalgalı akıntılı sevmeleri. Alışık değilim, alışık değil, boğulurum, boğulurum. Toprak kokusu ellerim, buğday başağı tenim. Analarım harman yerinde doğurur. Rüzgarım serttir, acıdır, pıtrak dikenli nasırlarım. Ekmeğim dürüm, yemeğim bulgur. Umudun, emeğin arsızıyım. Direnirken ekmek için, aş için yılmadan asırlardır asidir ruhum, asi. Gözlerim aşiyan değil, başka renk tanımam. Güneşin aşkına inleyen sarı sızıyım. Binlerce yıl ezelinden, Fragya'dan bugüne bu toprağa süt veren, bedeni başak kokulu Kıybele'nin kızıyım. Doğduğum otağıma, anam toprağına, yaşamın kutsallığına inançla nakışlar işledim, nakışlar tırnağımla. Üzerine akıtıp umudun terini bozkırın kavrulmuş kurak bağrına. Bozkırın kavrulmuş kurak bağrına.